Burayı da istiyor.
Ya Emoş'un yengemi çekmedi anne.
Yo, onu çekmiyorum.
Baksana.
Ana.
Şu nasıl duracak orada? Vallahi bilmiyorum.
Şurayı bu ne? Şura olur da şura gölge herhalde.
Evet. Bura maydanoz.
Bunlar tutkun stil mi bunlar da?
He, tutkunu da aldığımızda.
Ha.
Demre biberle pul biber herhalde.
Ha, annem buralar hep stil yapmış anam maşallah.
Hmm.
Aslan ağzı çiçeği.
Aynı evde oturuyorum gibi Esra şey çiçeklerin var ya.
He lan. Bakıyorum ya buralara.
Anne küçücük kayısı dalına bak hele nasıl kayısı vermiş.
He.
Ana maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. İyi.
O cam yaptırdın mı?
Orada güneş diyemiyor oraya. Onun için.
Şunlar da lavanta mı?
Hı hı.
Ee?
Niye getirdin?
Ana
Allah maşallah maşallah.
Aman Allah'ım, dal küçücük de hele dökülmüş.
Şimdi artmamış ya.
Kırılır yarın bu. Aynı bizim orada çağlardan hiç iyi olmuyor bunlar.
Hmm.
Vallahi hiç tadı olmuyor bu çağların.
İyi görmüyorum ben.
Saman gibi bir tarafı kırmızı bir tarafı yeşil.
Yavrum toprak, toprağa dengesi koyduk.
Yo abla, hinciki çağlalar hep böyle oldu.
Topraktan oldu.
Bilmiyorum ki baba, bunlar kocaman dalımız aynı böyle hiç tadı yok.
Tadı he.
Allah Allah, hep böyle olmuş.
Ben şeker gibi dalı getiriyor. Yağlayı getirmiş dalını burada aşağısında.
Bu nasıl eşki?
Bahçe çıkarmış.
Buradan çıkardık ya. Kumu kaldırdık.
Burası yengemgilin evi.
Baba bakma ya, kapının kendisini aramasın da.
Telefonumu aldın mı teyze?
Ben burayı camlı yaptırdım sandım. Burayı cam yaptırdım.
Bunda ne var? Çağlar Koyduk.
Aklıma gelmedi zaten oradan
Hmm, salon tek bir camlı oluyor ya.
Ah, nasıl güzel kokmuş. Bu kokuyu acayip severim işte.
Ne, ben de bu kokuyu severim. Ev yeni yapılınca koku var ya.
Aynen.
Kapılar takılmış. Kapılar için çekiyor videoyu.
Güzelmiş kapılar.
Kardeşimin evi buralar.
Beyaz.
Bari burada.
Kapı pek güzelmiş. Songül senin kapılar böyle değil mi?
Cam.
Camsız mı?
Anam kapılar nasıl güzelmiş ya.
Güzelmiş. Kapılar acayip güzelmiş.
Çok güzel. Aman çekil hele. Ha, lake kapı bunlar.
He bak.
Evet, kapıyı görünce hemen belli ki zaten lak yapıldı.
Aynen. Nasıl pek güzelmiş maşallah. Şöyle nasıl olmuş kokuları. Çok güzel olmuş vallahi. İnşallah çabuk. İnşallah kardeşim evi.
Burayı görsün abi.
Tuvaletler şeyler konulmuş da bunlar yeni mi konuldu?
He ora orada kondu.
Gördün müydüm ben de?
Tuvalet taşı koydu.
Hmm.
Bir de çeşmeleri.
Bisiklet var çocuğun bisikleti.
Var mı su var orada ya öyle şey var var biliyorum.
Görmedim mi onları?
Şurada bir lavabo koydu işte tuvalete.
Hmm. Ben de şura koyuldu sanıyorum lavaboyu.
Orada şey olacak.
Şurada koyuyorlar ya.
Hazır lavabolar var ya dolaplı.
He.
Ondan alayım dedim işte dedim.
Tam işte onun için dedim öyle oraya oluyor.
Oraya değil de şurada bir dolap var. Yok, nasıl da şey mi?
Davulu koyduk şuraya İçeri koyduk.
İçeri. Ha, ben şuraya koyduracağım sanıyordum.
Şöyle yok.
Abdest Süleyman'ın önüne koyalım.
Olur, oraya girsinler. Burada da var. Şurada şişindirirler evde.
Benim odam buranın gördünüz mü?
Ne ne biliyor musun?
Yok, buraya iyi olmaz mı?
Şura çok münasip. Lavaboya. Ne güzel olur dolapsında.
Burada olur aslında.
İncecik dolaplasında şöyle.
Bakalım bari. He, dolapsından Selman da yokmuş da Aşıköy'den alıp da koyun dediydi.
Evet.
beş altı milyar almış herhalde.
Anahtarlar, düğmeler. Şoförü bozduruyor.
Onu oyna annem.
Çıkartma çıkartma.
Pek güzel olmuş. Güle güle kullan. O bir de klozetler yoktu, çeşmelerin şeyleri yoktu.
He, onları da bir baktım.
Musluklar ne onlar yoktu. Bayağı yapılmış. Neyi kaldı buranın?
Parkesi var. Mutfak dolabı var.
Bir parkesi bir de mutfak dolabı kaldı.
He, bir de doğalgaz.
Ha.
Açık kalsın oğlum ayakta.
Bayağı şey var can, doğalgaz bayağı şey oluyor.
He.
Doğalgaz da geldi buralara azar azar.
Doğalgazımızı bağlattık ya.
Değil mi? Bağlandı.
Dışarıdan bağlı yani eve geçmedi daha da. Dışarıdan şeysi var.
Ha.
Abone oldum. Abone oldum.
Burası mutfağı.
He.
İnşaat şeysi.
Hali.
İnşaat hali.
Bizim de böyle kocaman evimiz olsun.
Mutfağı nasıl büyük ne mi?
Öyle büyük değil ama büyük.
Yo büyük.
Yarın mutfak dolapları konunca anne küçülür.
Anne bak şöyle şuralara, evet, şuralara mutfak dolabının olduğunu düşünün şöyle.
Aa.
Rahat bir hayat.
Şuraya da koyarlar vallahi.
Burayı ne oldu?
Buraya
Evin içinde var zaten sistem.
Hı hı.
Elektrik sobası.
Bak hele Esra bu böyle ne dolabı olacak şöyle.
Hey bacım ne olmuş?
İyi nasıl çok tutar ne? Ama çok pahalı.
Şuradan gelecek. Şuradan işte kapı açılacak.
Ora şöyle gelse bayağı bir sürü şey alıyor.
Bir zaten buzdolabı gelecek bir tarafına bacım. Pek de büyük olur mu da?
Bilmem. Büyük kullanıyor biraz zaten. Dolaplarda da
Evet, ufalır herhalde.
Hayır hayır onları bırak. Bırak onları. Bırak onları.
Anneannemin bahçesi. Şurasını da herhalde yakışa, yakacaklık diye yapmışlar da.
Şöyle. Balkonun altı burası. Buraya bir şey ekmişler tekerin içine de. Ne ektiler acaba? Annem gelince soralım bunu. Ne ekmişler diye. Dedemin çiçekleri. Dedem çiçekleri çok sever. Lavanta çok güzel kokuyor. Allah'ım kirazlara bak neler.
Emoli niye korundun Emoli?
Bir şey olmaz, gör kime kadar. <laughs>
Azıcık görünüverdin hemen indirdin mi?
Şurada da şöyle dedemin eşyaları var. Allah mıknatısları tutturmuş hep. <laughs> Anahtarlık buldum. Şuradakiler badem olması gerekiyor. He, bunlar badem. Dedem geçen zehir attırmış. Ağaçlara ilaç attırmışlar. Şurası kümesleri. Erikleri de var.
Evet bacılarım, biz annemgilden geldik. Şöyle bir sıcak suyu iyice ağzım bir kaynattım. Tuzunu da attım suyuma. Hemen bir paket makarna saldım. Vallahi diyeceksiniz hep Rabiş makarnayı çok yiyorsunuz diye bazen diyorsunuz. Evde çocuk olunca çocuğu olanlar bilir. Makarna çok seviliyor. Artık yaz geldi. Böyle makarna, melemen, pilav, spagetti. Yani öyle yemekler yeniliyor. Sulu yemek yiyemiyorum. Çocuklar da yemiyor, aynı bana çekmiş. Hemen e, Dilber yenge'ye telefon açtı. Süt var mı diye. O da var dedi. Şöyle hemen bir süt aldım. beş kilo süt. Koydum, pişiyor. Bu pişsin, yoğurt çalacağım ben bunu. Hemen bırakacağımızda hazırladım. Yani bırakacağım ne derseniz yoğurt mayası. Sütüm pişsin, güzel bir kaynasın, pişsin. Evde yoğurt yok. O yüzden şöyle makarnamı da pişireyim. Bunu ketçapla yiyecekler bugün. Yoğurdumuz olmadığı için öyle şilik yoğurt yok. Hani makarnaya katacak kadar yoğurtumuz yok. İnanın midem de delindi. O kadar çok ağrıyor ki midem artık. Haplardan durmadan hap yutuyorum. Ağrı kesilmeyince hap yutmak zorundayım. Sağlık ocağına gittim. Antibiyotik yazdı. Dün gittim. Cuma günü gittiydim. Ee, bu videoyu pazar günü yayınlayacağım. Yarın yayınlayacağım Allah nasip ederse. Biz cumartesi çekim yapıyorum. Hala devam ediyorum çekime. Ee, Cuma günü gittim. Bana bir antibiyotik bir de ağrı kesici yazmış. Dişimden hani diş ağrısını biz biliriz Rabi, diş ağrısı çok zor falan yazıyorsunuz ya. O kadar çok zor ki konuşmaya insan mecali kalmıyor. Çok ağrıyor. Çürüğü de vallahi bakıyorum çürük de göremiyorum. Eğer altında çürük varsa bilmiyorum. Hiç çürük neyim görmüyorum. İşte öyle bacılarım, ne zormuş, ne zormuş. Diş ağrısı pek zormuş pek. Şöyle elime kameramı aldım. Ketçem, ketçem, ketçem demişim. Kepçe, kepçem de şöyle koyayım kenara. Sütümün içine koyacağım onu. Şöyle karnımızı beri benzer doyuralım. Yarın okul tatil. on dokuz Mayıs zaten. Çocukların provası var. Eminegil oyun oynayacak on dokuz Mayıs'ta. Kaç gündür çocuklar prova yapıyor durmadan, yoruldular artık. Bir şu on dokuz Mayıs'ta geçse de hayırlısıyla. Şöyle sütümü pişirdim. Küçük küçük tencerelere sütümü koydum. Şöyle iki tane küçük tencere. Şunu da ayrı koydum. Ondan pişir şey etmeyeceğim. Ee, yoğurt yapmayacağım. Yoğurt mayalamayacağım. O duracak evde. Çocuklar süt neyimi içiyorlar ya. Evde bulunsun hazır sütüm.
Şöyle pişti. Hafif elimi de yakıyor. Şu da yoğurtumuz. Sütüne güzelce nazım özledim. Yoğurtumu çiğdeyim, mayalayayım hemen. Ondan sonra beş saat sonra açayım. dört saat, beş saat. Normalde dört saat durutuyorum da. Akşam çaldığım için, mayaladığım için bazen uyuyup kalabiliyorum. beş saatte durabiliyor o zaman da. Hı. Yoğurt niye sulu diye sorarsanız yoğurtum sulu değil, süt koydum içine. Çırptım sütüne iyice nazım. Ondan sonra içine dökeceğim mayayı. Evet bacılarım. Evimize sessiz gelen misafir. Buraya gelmiş, düşmüş Kipri. Diyorum ki bir senede sen gelmezdin, nerelerdeydin diyorum buna. Sallama anneciğim kamerayı. Kayra'ya dedim ki misafir gelmiş Kayra dedim. Kim gelmiş anneye diyor. Annem dedim telefonumu getir. Takipçilerimiz de görsün gelenimizi. Hem de bakalım dedim. İlle kim gelmiş diyor. Kipri gelmiş. Buraya, burada biz üzüm çiğnerik şurada. Üzümün şiresini çıkartırık. Tabii ki şimdi buralar öyle batıyor. Yazın günü batıyor.
Ya şunun üstünde geziyordu.
Sonra temizliyor. Artık şunun kenarlarında geziyordu yani.
Düştü.
Şöyle göster şuralarda. Geziyordu. Üç, üstü, içine düşünce çıkamadı. Artık ne zaman düştü bilmiyorum. Allah gösteriverdi bana. Dün hiç dikkat etmedim. Dün buraya gelmedim. Yazık. Anam benim.
Allah'tan kediler yememiş.
Kediler yirmi de bunu annem. Bari.
Dur anne elleme, dur dur.
Hiçbir şey yapmıyorum annem. Canını, canını acıtmıyorum. Bak bak.
Girdi içine.
Sılıyor bak.
Ha dur.
Bir şey yapmıyorum ki annem. Vallahi bir şey yapmıyorum. Bak daha dokunmadım bak.
Olsun dokunma.
Ay!
<laughs> Isırırsa görün.
Ben sıçradım ya.
Anne yazık.
Biraz saldırgan herhalde. Yazık da annem beni.
<laughs>
Aman. Bir şey yapmayacaktım vallahi.
Bak korkutun.
Hemen şey derim Kayra bunu.
Nasıl atacağız?
Ha, şu kapıdan dışarıya çıkartalım.
Kürekle atalım.
Hmm, atmayalım. Çıkaralım. Çıkaralım gitsin. Yavruları vardır büyük ihtimal bunun.
Aynen. Baksana yüzüne.
He annem. Bu yavrular nasıl severmiş biliyor musun?
Burnuna bak. Nasıl?
Pambığım diye severmiş. Öyle diller. Kipri bile yavrunu, yavrusunu pambığım diye severdiler. Yani dikenli hal dikenli ya. O yüzden. Ben de bahçeyi suladım geldim.
Bak hala tıslıyor.
Sulasın onu ben hemen çiteyim götüreyim yazık.
Diyor.
Kürek nerede Kayra? Elime de alamam. Eldiveninden de alamam ki korkarım ben. Küreğinden alacağım mecburen.
Isırabilir mi ki bu?
Bilmiyorum annem, ağacı yaklaştırıcı şey diyor. Bak ısırmıyor da bir değişik bir şey yapıyor bak.
Anne yazık da elleme.
Ne yapayım annem?
Bak.
Yazık. Neyse arkadaşlar ben bunu hemen bir götüreyim şu kapıdan dışarıya koyayım.
Diyor.
Kayra inceleyip duruyor, size de incelettiriyor. Yeter, yorma takipçilerimizi anne.
Şöyle hemen kovanın içine koydum ben bunu. Dışarıya götürün, dışarıda dursun. Yazık. Kipriği de oradan çıkarttık. Şöyle bahçemi suladım yine. Stil yaptıydım ya bacılarım, çok rüzgar esiyor. Rüzgar da inşallah sesim de iyi gelir. Stillerimi de suladım. Bugün de Cansugil'e gidiyor. Allah nasip ederse. Şöyle asortik kapımı açayım. Şöyle benim eldivenlerim. Keserimiz böyle şey çıkıyor. Ee, onu göstereceğim size. Maydanozlarım. Şöyle yakından bakın hele. Milletin maydanozu koca koca oldu. Benimki anca çıkıyor. Şuraya da kabak ektim dün. Ondan sonra sabah erkenden kalktım. Bismillahi. Şu stillerimi suladım. Çok siyrek yapmışım arasını. Bayağı bir siyrek olmuş. Şurası da boş kaldı. Yetişmedi şeye, stile. Şu karşıyı da görüyorsunuz. Sabah kalkınca suladım. Ondan sonra şu araları da boş durmasın diye buralara da fasulye ektim. Su geçerken o da sulansın, ayrıyeten çiğitmesin diye. Dün eğer paketimi suladım biliyorsunuz karşıda. Şunlar da domates stillerim. İnşallah tutmuştur. Songül bacımgil geldi. Biz şeye gidecek. Ee, Cansugil'in oraya gidecek bugün Allah nasip ederse. Sözümüz sağlığa. Şuralarında otuna bakın hele. Ama sarımsak yine şiitmiş. Böyle pörüşür gibi olmuş. Bakın hele bacılarım sarımsağımıza. He, sarımsak bayağı bir pörüşmüş. Niye pörüştü ki? Artık yitecek ondan yar. Yani sökülme zamanı geliyor. altıncı ayın on sekizi mi yirmisi mi gün dönüyor ya. Gün döndü mü sökülüyor zaten erken ektiğimiz için. Songül bacım geldi. Onlar beni bekliyorlar. Bahçemden çıkayım, hatta bacım da geliyor buraya.
Bahçedeyim analarım. Bahçedeyim Eslem. Songül stillerime bakıyorum bacım. He biraz videom uzunlasın diye yani. Gel bak. Songül bacımla Eslem geldi. Stilim yetişmedi ki Songül.
Yetişmedi mi?
Ha, birazcık yetişmedi.
Nereye bibere?
Videomu burada sonlandırıyorum. Çünkü biz Songül bacım kişi, Songül bacım diyorum ben. Songül bacımla şeye gidiyor, Cansugil'e gidiyor. Allah'a emanet olun. Videolarımızı sonuna kadar izleyin.